Hollanda Demiryolları, trenlerde unutulan eşyaların bulunması için yeni bir online sistem kullanıma sundu. Yolcular artık kaybolan eşyalarını birkaç basit adımla N S web sitesi üzerinden arayabiliyor. Bu sistemle, kaybolan eşya türü ve tarihi girilerek platformda bulunan fotoğraflar arasında kolayca arama yapılabiliyor. Önceden, eşyaların bulunabilmesi için yolcuların form doldurması ve N S çalışanlarının eşyayı manuel olarak araması gerekiyordu. Bu sürecin uzun sürmesi nedeniyle yeni sistemin hem zaman kazandırıcı hem de daha verimli bir çözüm sunduğu ifade ediliyor. N S sözcüsü Pauline Bron, yeni uygulamanın ilk gününde altı yüz seksen eşyadan seksen üçünün sahiplerine ulaştırıldığını ve sistemin daha az personel ile çalışarak etkinlik sağladığını belirtti. Kimlik kartları ve resmi belgeler ise gizlilik gerekçesiyle online olarak görüntülenemiyor ve doğrudan ilgili kurumlara gönderiliyor. Sistemde bulunan bir eşya, online başvuru ile geri alınabiliyor ve başvurular genellikle yirmi dört saat içinde onaylanıyor. Eşyalar Utrecht'ten ya da teslim edilen istasyondan alınabiliyor, ayrıca on beş euro karşılığında kargo ile sahibine gönderilebiliyor. Geçen yıl tren ve istasyonlarda unutulan altmış iki bin eşyanın büyük bir kısmı Utrecht'teki depoya taşındı. Unutulan eşyalar arasında anahtarlar, çantalar, ceketler, kulaklıklar ve cüzdanlar başı çekiyor.